Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Nokta operasyonla cehennemi boyladılar. Terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye sorumlularından İran uyruklu Renas Roj kod adlı terörist Selahaddin Şahabi araç içerisinde hareket halindeyken SİHA tarafından nokta operasyonla öldürüldü. PKK'nın Irak ve Suriye'deki tepe kadrolarına yönelik son bir hafta içinde gerçekleştirilen nokta operasyonlar kesintisiz sürüyor. PKK-YPG'nin sözde askeri konsey üyesi ve Haseki Kamışlı karargah sorumlusu İran uyruklu Renas Roj kod adlı Selahaddin Şahabi'nin aracı Haseki'den çıkış yaptığı MİT tarafından tespit edildi. Teröristin içinde bulunduğu aracı takibe alan Milli İstihbarat Teşkilatı sivil yerleşim alanından uzaklaşmasını bekledi. Araç Haseki Kamışlı arasında Ali Fero mevkiinde önceki gün saat 14'te seyir halindeyken Bayraktar TB2 SİHA tarafından nokta atışla vuruldu. Akıllı mühimmatla vurulan araçta terörist Selahaddin Şahabi ile şoförü ve koruması öldü. Terörist Şahabi omurgasını sözde Suriye Demokratik Güçlerinin oluşturduğu PKK'nın Suriye kolu YPG'nin asker konsey üyesi ve karargah sorumlusuydu. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.